Merhaba arkadaşlar, İslam oyları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Abone olmak için de aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir model anlatacağım. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. Bu iplerden de almak isterseniz Instagram sayfası Tespe Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz güvenilir bir sayfada. Hemen şöyle iplerimi gördükten sonra modelimi başlayayım arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde hazırladım. Hemen buradan yapacağım model gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir model. Buradan geldim bir düğüm atıyorum düğümü attım hemen yanından bir zürafa yaptım 1 2 ve 3 tekrar başa geldim Buradan bakın ikinci zürafanın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve hemen yanından bakın tekrar başa alıyorum. Ve hemen diğer yanından bu şekilde bir bakın burada son Kalana son bir düğüm atıyorum. Bu şekilde birinci kayımı oluşturuyorum. Tekrardan geldim. Bakın. Hemen yanından devam ediyorum. Buraya ipimi indirdim. Hemen bir, iki ve. 3 tekrar başa alıyorum. Hemen yanından 1 ve 2 tekrar başa alıyorum. Hemen yanından Bir. Dip kısmına ipimi indiriyorum. Buradan bir, iki ve üç. Tekrar başa alıyorum. buradan bir ve iki tekrar baş alıyorum buradan da bir burada arkadaşlar bir tane kalıyor tekrar buraya düğüm atıyorum düğümü attım ve buraya pırpır yapacağım 1 2 ve 3 3 tane pırpır mı yaptıktan sonra dip kısmına yiyorum Arkadaşlar bu şekilde indim ve hemen buradan da tekrar Kaya yapacağım arasını kaç kaya olduğuna karar vermedim arkadaşlar. Hemen kayalarımı tamamlayayım. Arasında kaç tane kaç kaya koyacağımın mesafesini ayarlayıp hemen geliyorum arkadaşlar üst kısmını anlatacağım. Şöyle de göstereyim. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdim bu şekilde. Hemen burada şu kısmına size göstermek istiyorum. Minik yeşil yapraklarını yapacağım buradan buraya bir düğüm attım buraya pırpır pır yapacağım bir iki ve üç Hemen ipimi buradan pırpırımın başına alıyorum. Tekrardan tam orta kısımdan bir düğüm atıyorum. Ve hemen yanından bir düğüm daha attım. Tekrar baş aldım. Bir düğüm atıyorum. Ve buradan da son düğmemi attım. Bu şekilde minik bir yaprağımız oluştu. Arkadaşlar bunu buradan kesebilirsiniz de bu şekilde buradan kesebilirsiniz de ya da hiç kesmeden arkadaşlar ben genelde kesmiyorum. Buradan tekrardan üç tane pöpürüp 1 iki, üç. Hemen ipimi başa alıyorum. Bak. Bu şekilde başa aldım. yine tekrardan diğer pırpırımı battım hemen yanında son bir tane kalıyor arkadaşlar ona da düğümümüzü atıyoruz bu şekilde yapraklarımın ikisini aynı anda tek iple yapıp Ondan sonra da bunu da dip kısmından hemen bu şekilde şekilde buralara yaprak yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeşil yapraklarını da tamamladım. Hemen buradan ipimi aldım. Buradaki pırpırımı iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şu yapraklarıma şöyle yapmak istiyorum. Daha kolay çalışmak için. Buradan bir pırpır yapıyorum. Bir. İki. Ve. Üç. Tekrar başa aldım bu şekilde buraya da bir ve iki tekrar ipimi bu şekilde hafiften çok değil şu ipi hafiften böyle tutuyorum sonra aynısına geliyorum Aynı bu şekilde buradan kıvırıyor. Bu şekilde bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun püf noktası tekrardan bakın. Şu kısma ip atıyorum. Burası 3 kat oluyor arkadaşlar. Burada 3 kat ipimiz oluyor. Hemen başlayayım. Buradan bir pırpır pır yapıyorum. Pırpırımın ilk yaparken boyutunu çok dikkatli ayarlayın. Hangi boyda yapacaksanız. 1 Hafiften bir tık. 2 3 4 and 5 6 7 8 buradan da o. çiçeğimin bakın şurası arkasında göstereyim Arkadaşlar şöyle buranın bu şekilde dolgun durması için üç tane Altındaki ipin katının üç tane olması gerekiyor. Burada önemli olan bunu yapmak. Ve bunu yapınca burada aynı bir mekik görüntüsü oluyor arkadaşlar. Ben bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Ben şu fazla iplerimi de keselim. Bakar mısınız? Şu yaprakların bir tık bozuldu. Altı aldığım için onu da ütüyle düzeltirim. Gerçekten çok tatlı ve güzel bir model oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hemen arkadaşlar diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum.